Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Survivor Service'e yeni gelen Among Us şeyini bitireceğiz. Ben ikisini yapmıştım. İkisini de sizlerle beraber yapacağız bugün arkadaşlar. Arkadaşlar. Neyse hemencecik başlayalım arkadaşlar. Neden böyle konuştuğumu hiç kimse bilmeyecek. Çünkü ben de bilmiyorum. Konsantre olmam lazım. O yüzden sizlerle maç bitene kadar konuşamam. Konsantre dostum. Ay jetpack almayacağım ya. Sonra şeyler kaçıyor. Hoparlör müdür nedir onlar kaçıyor. Kaçıyor. Keşke burada onu olsa. Hiç sıkıntı yok. Abi bir tane daha gördüm. Alamadım ya. Uf. Aa. Düşmanı fena. Sen de dostum. Ay. Ya yine kaç. Hayır. Alamadım. Neyse. Buradaki paraları almaya çalışayım bari. Virajlarda çok iyiyimdir. Ay. Lan. Arkadaşlar gördünüz mü? Ben takılmadım ki. Normal kendisi hızlandı polis. Kendisi hızlandı. Ben takılmadım ki. İki hoverboard geldi. İki hoverboard.
İki hoverboard'u da kullanalım o zaman. 48 tane varmış zaten. Ay. O hoverboard'a bakacağım diye ölüyordu. Neyse. Hoverboard. Ah! Tamam. Konsantre olacağım. Konsantre olacağım. Bu ne lan? What the heck?
Kaçtıkları
What the heck?
Eksi geldi. Ailesinden İşte telefonumu istedi.
What the heck?
Ben Bir
Ne yapacağım ben? Ya, balık mı yapıyoruz kardeşim? Bu nedir ya kardeşim? Kardeşim bu nedir? Hadi ya, oynayamıyorum zaten. Ah. Bir daha reklamları size göstermeyeceğim. Çünkü çok uzunlar.
İki kız çocuğu da hastaneye kaldırıldı, kurtarma alındı. Yakınları onlardan gelecek umut beklerken kanlarına yıkıldılar.
Ay. Ay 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 ay.
Henüz birkaç günün yanıtını
Güzel takla atıyoruz ha. Çat çat çat.
karıştırdı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Bana bana mama benim. Bir tane daha alalım. Evet. 4 tane kaldı. 4 tane kaldı. Şimdi 3 tane kaldı. Biliyor. Ah, ay, oh. Az kalsın ölüyordum alacağım diye. Oh. Oh.
Burak Teyzer,
Oh.
Meclisi üyesi Mert'e
Milli İstihbarat Teşkilatı'ndan oluşan teyit mekanizması teyit ederse, evet silah bırakma süreci tamamlanmıştır,
Ah. Bu sefer de 5 tane oldum.
derse,
İki oyunda da 5 tane oldum. Şimdi bitireceğiz ama.
Teyit mekanizmasını girdi. Bunu devlet başkanı olarak Sayın Cumhurbaşkanımıza sunar.
Polisin kafalarını karıştırmak güzeldi.
Bütün herkese bunu görmüş oldu.
Mesela biz az önce o ince yerden geçtik ya, polis oradan geçemez. Çünkü o bir şişko polis.
Ömer Çelik, sürece sabote edilmesi için yapılan girişimlerin de farkında olduklarını belirtti.
Aa, ya da geçermiş.
Her türlü provokasyondan korunmak için azami dikkatini göstereceğini vurguladı.
Hadi bu sefer bitiriyoruz. Konsantre.
Mehmet Fethi İlhan da açıklama milletimizin kararlılığının ve terörle mücadelede gösterdiği azmin en güçlü göstergesi ifadesini kullandı.
Dünya basını terör örgütü PKK'nın Türkiye'den Irak'a çekileceğini duyurmasına geniş yer verdi.
Yeter.
Ajanslar son dakika bilgisi olarak servis etti.
Yeter ama gerçekten. Neyse, konsantre oluyoruz.
Haberlerde terör örgütü PKK'nın 11 Temmuz'da silah
Hayatta kalıyoruz.
Bilgisi de hatırlatıldı.
Vay. Vay vay vay.
Terör örgütü PKK'nın Türkiye'den çekileceğini açıklamasını dünya basını yakından takip etti.
Çat.
Terörsüz Türkiye yolunda atılan bu adıma geniş yer verdi.
Uy. Dıt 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 dıt.
İngiliz Reuters haber ajansı gelişmeyi silahsızlanma yolunda önemli bir adım manşetiyle servis etti. Hatta Sözcüsü Ömer Çelik'in gelişmenin terörsüz Türkiye hedefinin somut bir kanıtı olduğu açıklamasına yer verdi.
Hayır, onu almam lazım.
Fransız AFP ajansı sembolik olarak ilk etapta 25 teröristin Türkiye'den terk gittiği bilgisini paylaştı.
De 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 de. Onu alacağım. Ve bitti. Şimdi sadece amacım
Amerikan Washington Post gazetesi Ömer Çelik'in açıklamasını sütunlarına taşıdı.
uzağa gitmek. Çünkü bitirdim.
Çelik'in sürecin her türlü provokasyondan korunması için azami özen gösterilmesi gerektiği ifadesini paylaştı. Fransız Le Monde, terör örgütü PKK'nın 11 Temmuz'da silah bıraktığını hatırlattı. Sürecin ikinci aşamasında teröristlerin Türkiye'den çekilmeye başladığını yazdı.
Anahtar hak ettim. Hak ettim anahtarı.
İspanyol El Mundo gazetesi gelişmeyi tarihi bir adım olarak niteledi.
Bir tane anahtarımız oldu.
Alman Die Presse de haberinde terör örgütü PKK'nın açıklamasına yer verdi.
Düşmanın müdafaa.
Katar merkezli El Cezire, Türkiye'nin 40 yıllık terörle mücadelesinde önemli bir adım yapıldığı yorumunu yaptı. Türkiye'den Fırat'ın kuzeyine geçen 25 teröristin fotoğrafını paylaştı. Azerbaycan basını da gelişmeye geniş yer verdi.
Onu ver bakayım bana.
Azerbaycan resmi haber ajansı APA, terör örgütü PKK Türkiye'den tamamen çekiliyor manşetini attı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi bu hafta da yoğun mesaisine devam edecek.
Ay! Bir anahtar almıştım, onu da hemen kullandım ya.
Terörsüz Türkiye yolunda tarihi komisyon 16. toplantısını gerçekleştirecek.
Çıkacağım şimdi, neden kullandım ki?
Toplantıda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ve Adalet Bakanı Yılmaz Tunç da birer sunum yapacak.
Ben bir
Türkiye Maratonu'nda da bu hafta geneli izlenecek.
Vay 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 vay.
Seyirler.
Evet hocam geldik, ne yapıyoruz? 5G mi anlatıyorum?
Şimdi sen baz istasyonu oluyorsun arkadaşım, ben anlatıyorum. Hatta minik de 5G olsun, 5G'yi de sen taşı.
Bir yanda bütçe maratonu, diğer yanda Terörsüz Türkiye için kurulan tarihi komisyon.
Hocam 5G ben olsaydım bari.
Türkiye Büyük Millet Meclisi bu hafta yoğun mesaisine çok yönlü devam edecek.
Hayır, sen baz istasyonusun. Sence fiberi olmayan bir baz istasyonu 5G'yi kaldırabilir mi?
Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu 31
Gelsin 5G.
Hocam, hocam bu 5G yani bana biraz ağır geldi.
Ekim Perşembe günü 16. toplantısını yapacak. Komisyon Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş başkanlığında toplanacak.
İşte fiberin olmayınca olmaz. Bu yüzden seni fibere bağlıyoruz.
İlk oturumda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan komisyon üyelerine sunum yapacak.
Bağlayalım arkadaşımı.
İkinci oturumda ise Adalet Bakanı Yılmaz Tunç söz alacak. Bakanlar komisyon üyesi milletvekillerinin sorgu ilişkin sorularını yanıtlayacak. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, toplumsal bütünleşmenin güçlendirilmesi için atılması gereken adımların değerlendirildiğini ifade etti. Komisyonun ortaya koyacağı tespitler ve alacağı kararlar bundan sonraki adımlarımıza yön verecek. Türkiye kardeşliğimizi kapsamlı yolda güçlü bir yol haritası oluşturacaktır, dedi.
Evet. Son yer.
Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Cumhuriyet Halk Partisi Yönetim Bütçesine ilişkin maratonunda bu hafta hız kazanacak.
Bismillah. Aa!
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, bütçenin dönemin üzerine görüşmelere katılacak, milletvekillerinin sorularını cevaplayacak.
Oyun dondu bir anda. Zortuk Genç Try'de olacağını sandım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçesiyle Cuma günü görüşülecek.
Ne oldu az önce?
Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş bütçesinin sunumunu gerçekleştirecek.
Hop. Direğin üstüne çıkacaktım az kalsın.
Meclis bu hafta yerli sorunlarını da araştıracak. Araştırma Komisyonu Sosyal Güvenlik Kurumu ile Türkiye'nin değerlendirildi.
Onu almamız lazım. No no no.
Ve 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı Türkiye'de yaşlı binlerce kişi Türk bayraklarıyla Cumhuriyet Korteji düzenledi.
Onu takla atarak almayalım işte bu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi önünden başlayacak yürüyüş 1. Meclis'e kadar devam edecek.
Beni beni bap iyi. Aa, orada bir tane daha düdük var. Ne bu ya? İsmi neydi bunun?
Starmer yarın Türkiye'de görüşmede sonrası
Yorumlara yazar mısınız? Tabii yorum atarsınız. Hiç yorum gelmiyor.
Erdoğan'ın Katar ve Umman ziyareti önünde de gündemde yer alan Refah Tedavisi toplantıda izleyeceğiz.
Beni beni bap bap bap. Beni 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 beni
Türkiye İngiltere'ye ilişkin bir komisyonda Eurofighter tedariği ve caz başta olmak üzere birçok güncel mesele ele alınacak.
Hayır hayır oy. Hayır hayır oy. Hayır hayır hayır. Hayır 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 oy. Biz 6 tane topladım.
Meclisin Başkanı Numan Kurtulmuş'un İngiltere Başbakanı Keir Starmer'ın yarın Ankara'ya resmi bir ziyaret gerçekleştireceğini duyurdu.
O ne ara ben 2 anahtar aldım. Bunu hiç kimse bilmeyecek.
Heyette İngiltere Savunma Bakanı John Healey de olacak.
Çünkü ben de bilmiyorum. Kutudan gelmişti herhalde.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turunda Katar ve Umman'da yaptığı Eurofighter istişareleri sonrası İngiltere Başbakanı Starmer'ın Türkiye'yi ziyareti ön aldı. Erdoğan ve Starmer'ın görüşmesinde kritik başlıklarından biri Eurofighter tedariki.
Ne oluyor? Ne oluyor be? Ne oluyor?
İki ülke arasındaki ilişkiler, stratejik anlaşmalar liderlerin gündeminde yer alıyor.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Gazze başta olmak üzere birçok bölgesel ve uluslararası konuda toplantılarda ele alınacak.
Ne oluyor? Tamam, bunu aldık. Güzel.
Ve bu önemli gelişmeye de konu olabilecek başlıklardan biri Gazze'deki son durum.
Hoppala.
Buna da bakalım. Soykırımcı İsrail Refah sınır kapısının açılmasını erteliyor.
Hoppala.
Binlerce su ve iş makinesi Gazze'lilere yardım ulaştırmak için Mısır tarafında bekliyor.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Katliamcı İsrail işgal altındaki Batı Şeria'da yine zeytin toplayan
Ay. Ah. Ve bitirdim, işte bu.
3 yaşında
İşte bu. İşte bu. Zıplama partisi. Yine de ben gideceğim.
Gazze'de 10 Ekim'de varılan ateşkes sonrası Filistinlilerin gözü Refah sınır kapısında. Katliamcı İsrail anlaşmaya rağmen sınır kapısını hala tam olarak açmış değil. Binlerce tır ve iş makinesi Gazze'ye giriş yapmak için bekliyor.
Hoppala. Hoppala. Ha. Tamam.
Katil İsrail askerlerinin ateşkes sonrası sarı hata çekilmesiyle birçok bölgede yıkım da ortaya çıktı.
Ya neden ben reklam izliyorum şu an? Ve neden birisi böyle şey?
Burası Gazze kentine bağlı Şeyh Cebbah Mahallesi.
Aa dur, ben size reklamları izletmeyecektim.
Katliamcı İsrail'in sıkça hedef aldığı mahallede yaşanacak tek bir döndük.
Neyse. Hadi bye bye.
Ama biliyorsunuz, yok.
Tam reklam geçti. <laughs> Ve yeni şey geliyor.
Su yok, elektrik yok, yol yok.
Bakalım ne çıkacak? Gri Among Us.
Nasıl geçireceğimi düşünüyorum.
Hamas, ateşkes süreciyle ilgili açıklama yaptı.
Oha, gri Among Us.
Hamas Müzakere Heyeti Başkanı Halil El-Hayye, tüm Filistinli gruplarla uzlaşı içinde olduklarını söyledi.
3 gün sonra gelecekmiş. Neyse.
Saldırıları yeniden başlatması için İsrail'in eline bahane vermeyeceğiz dedi. İşgal altındaki Batı Şeria'da yaşayan Filistinliler de İsrail silahlarının gölgesinde zeytin hasadı yapmaya çalışıyor.
O yeni şeyimiz de gelmiş.
İşgal güçleri son olarak 70 yaşındaki kalp hastası kadınla damadına saldırdı.
Hem kırmızı hem pembe hem de siyah oldu.
Ben 70 yaşındayım. Geleceklerini biliyordum ama yaşlıyım diye bana bir şey yapmayacaklar diye düşündüm. Damadımın üzerine kurşun sıktılar. Onu İsrail askerlerinin silahını çalmakla suçladılar. İkimizi de gözaltına aldılar.
Bu arada kesinlikle katil Among Us mavi.
İşgalci İsrail, Ramallah'taki Salahuddin 2. kampına da baskın düzenledi. Biri çocuk, 3 Filistinliyi gözaltına aldı.
Ve dönelim Rusya-Ukrayna savaşına sayın seyirciler.
Ne?
Savaşın sona ermesi için diplomatik girişimler sürerken sahada saldırılar şiddetleniyor.
Bu ne lan?
Rusya Kiev'e hava saldırısı düzenledi. 3 kişi hayatını kaybetti. Rusya Genelkurmay Başkanı 10 bin Ukrayna askerinin kuşatmaya alındığını söyledi.
Anladım. Bizim burada çok şeyimiz varmış. Ama bunu almamız lazım ilk önce. Bunları almak için.
Rusya ve Ukrayna arasındaki savaş diplomatik girişimlere rağmen devam ediyor.
Neyse.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Birleşik Kuvvetler Grubu'nun Komuta Merkezi General Birim'i ziyaret etti.
Artık para biriktireceğim bu arada.
Karargahta toplantı düzenledi.
Harcamayacağım. Çok önemli bir şey olsun ödeyeyim, yine de harcamayacağım.
Genelkurmay Başkanı Valery Gerasimov, Ukrayna cephesindeki durum hakkında Putin'e bilgi verdi.
Para biriktireceğim azıcık ya. Hiç anahtarım kalmadı.
Gerasimov, Krasnoarmeysk, Dimitrov ve Kupyansk şehirlerinde Ukrayna kuvvetlerinin kuşatılmasının tamamlandığını belirtti.
Son bir kere kaykay alıyorum. Aldım. <laughs>
10 bin Ukrayna askerinin de kuşatmaya alındığını açıkladı. Ayrıca Rus ordusunun Volchansk'in %70'inden fazlasının kontrolünü ele geçirdiğini söyledi.
Bıdı bıdı bak bak. Aa, keşke biraz daha para biriktirip bunu alsaydım.
Rusya, Ukrayna'nın başkenti Kiev'e de hava saldırısı düzenledi, 3 kişi hayatını kaybetti. 6'sı çocuk, 31 kişi de yaralandı.
Benim kaç tane bundan var? Ha, 1000 tane varmış.
Şehrin farklı semtlerindeki yerleşim yerleri zarar gördü. Bazı binalarda yangın çıktı. Binanın üst katlarından 13 kişi kurtarıldı.
Я ходити не могла. Silah sesleri duydum, ardından bir patlama oldu. Dairenin içinde çok yoğun duman olduğu için kaçmaya karar verdik.
Stres був. O kadar stresliydim ki ne kalkabiliyordum ne de yürüyebiliyordum.
Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Rusya'ya saldırılar olursa karşılığının çok sert olacağı konusunda uyarı yaptı. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski de Rusya'nın 100'den fazla insansız hava aracıyla saldırı düzenlediği bilgisini paylaştı. Rusya'ya karşı yeni ve güçlü yaptırımlar çağrısında bulundu.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Kürşat Zorlu, Türkiye-Romanya ilişkilerinin artarak devam ettiğini belirtti.
Bu kalsın iyi. Tamamdır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuya büyük önem verdiğini belirtti.
Bu videodan bu kadar demedim mi ben az önce?
Kürşat Zorlu Türk dünyasına hizmetlerinden dolayı Romanya Özel Ödül.
Hadi bay bay arkadaşlar.